Ama kahve aroması var değil mi sanki bir?
Değil mi? Kahveyle alakası yok.
Kakao mu full o zaman?
Çok kötü.
Bu Kanada'nın sanırım başkentindeki şey bu binası. Sallamış da olabilirim.
Furkan bu likör kokuyor gibi sanki ama.
Olan çıkmasın öyle bir şey. Öyle bir şey çıkmasın. Hiç haberim yok.
Düşünsene yasakmış buraya ve sokmuşsun bunu falan. <laughs>
O kadar kötü değil. <laughs> Hayır, hemen su içmeyeceğiz. Dur.
Alkol tüketmiyorum. Mesela nereden bunu anlamış olabilirim?
Demek ki tüketiyorsun.
Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün yanımda konuğum var arkadaşlar, gördüğünüz üzere. <laughs> Kendisini zaten intel olarak tanıyorsunuz. İleriki zamanlarda da kocam diye bahsederim diye umuyorum. <laughs> Instagram'dan takip edenler zaten biliyordur. Buradan da görenler varsa çok şaşırmayın yani. Zaten birçoğunuz tahmin ediyordunuz. Şimdi bugün ne yapacağız? Önümüzde Furkan'ın Kanada'dan getirdiği çeşitli abur cuburlar var. Benim denememi istediği, orada görüp sevdiği. Çok bir şey getiremedi çünkü valizinde çok bir yer yoktu. Ama yine de birkaç farklı bir şey var. Ben de sizler için çekelim dedim. Çünkü birçoğunuz abla vlog çekmiyor musun falan filan diyor. Ama ben tatilde gibi hissetmek istediğim için bu sefer vlogla hiç uğraşmak istemedim. Sadece gezip görmek istiyorum. Vlog çekmek istememe sebeplerimden bir tanesi mikrofonda çok sıkıntı yaşamamdı ve Furkan Kanada'dan gelirken mikrofon aldı.
He.
Umarım mikrofonda da böyle bir aksilik yaşanmamıştır. Yani bağlamaya çalıştık ilk deneyimimiz.
Saçın falan önüne geliyor diye şey olabilir mi? Şeye sıkışmış çünkü.
Şu an çok işlek bir caddedeyiz. Arkadaki sesi almadığını umut ediyorum.
Heh.
Bu arada Gürcistan'da kaldığımız süreç boyunca da farklı gördüğümüz şeyleri toplayacağız. Gitmeden de onları yediğimiz bir video atmayı düşünüyorum. İki ayrı video yapacağım. Tamamen eğlence ve anı için yapıyorum bunları.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, bunların hepsi Kanada'ya özgü mü bilmiyorum. Belki bazıları Kanada'ya özgü, belki bazıları genel ama benim çok görmüyorum. Mesela Feastables zaten direkt Amerika kıtasına özgüsü. Avrupa'da var mı bilmiyorum. Bu Feastables'ın sana dört türünü getirdim.
Bu
Hangisini denemek istersin?
peanut, badem, fıstık ezmesi miydi peanut? Neydi Türkçesi?
Peanut fıstık ezmesi.
Heh. Pardon.
Buse'ye de söyledim de çok güzel bir şey getirecektim. Buse hep istiyordu. Bu Selena Gomez'in özel Oreo marka. <laughs> Onun Oreo'su vardı böyle.
Tamam. Selena'nın çıkardığı Oreo ile bir collaboration şeyi vardı. Görselini falan koyarım şuraya bir yere. Onu almış bana, ben Selena'yı sevdiğim için ama getirmeyi unutmuş sonrasında.
Evet.
Canı sağ olsun.
Bayağı büyüktü ve çok önceden almıştım aslında. Çünkü üç dört ay önce Buse bana demişti ki hani eğer bulursan onu al bana getirirsin bir ara. Ben de bir üç dört ay önce almıştım ya da daha eski yazın almıştım çünkü. Ama unuttum, getirmeyi unuttum.
Olsun da. Klasik sütlüyle başlayalım. Kaç para bu çikolata?
Bu seksen sente mi doksan sente mi ne aldı?
Peki bunu Türkiye standartlarında herhangi bir siteden sadece tadını deneyip almak istediğinizde ne kadar bir fiyat ödediğinizi biliyor musunuz? Bence bilmeyin daha iyi. Çünkü bu kadar ucuz bir şey sırf ünlü bir YouTuber'ın markası olduğu için ve sırf tedarik etmesi zor olduğu için çok absürt bir fiyata getiriyorlar ki bence toptan getirtildiğinde o kadar pahalı etmesinin hiçbir şekilde imkanı yok yani istediğiniz kadar vergi fiyatı ekleyin üstüne.
Şimdi normal çikolata diye geçiyor ama değil. Çünkü anladığım kadarıyla hem etik olarak çok dikkat ediyorlar.
Organik mi?
Çocuk işçi vesaire çalıştırmıyorlar.
Evet.
Yani mister Beast videolarını izliyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Hem de içerik olarak daha temiz galiba.
Evet, içerik olarak bayağı temiz olduğunu iddia ediyorlar.
Alt kısmı mesela üçlü, üstünde uzun bir tane büyük var. Kime <laughs> göre neye göre paylaşım yapacaksın bilmiyorum. Sağda kafa çok komik.
<laughs>
<laughs> Bir tane versene. Bu klasik sütlü olanı.
Evet. Feastables yazısını yemeyecek misin?
Niye yazısını farklı tanım mı?
Çok tatlı değil.
Çok klasik bir çikolata. Ekstrem hiçbir şey yok.
Evet.
Dümdüz sütlü çikolata.
Ama fazla şekerli değil, çok hafif hissettirdi ve yerim yani ben bunu.
Kötü değil, güzel.
Bayağı yerim ya.
Tam hepsini yeme, bir sürü şey yiyeceğiz. Az gaza geldin gidiyorsun, sonra midende yer kalmayacak.
<laughs>
Hangisini yiyeceğiz? Elime bunu attım. Milk Crunch. Bunun içinde şey var, mısır patlağı gibi bir şey var.
Mısır patlağı. Evet. Hmm. Fazla tad almadım. Ama yine hoşuma gitti.
Bence klasik sütlüsündense daha iyi. Farklı bir şey var, çıtır çıtır ağzına geliyor ama sütlüyle herhangi ekstra bir tat farkı yok yani.
Evet. Ve sadece bir dolar.
Bir dolar ucuz mu lan?
<laughs> Bir daha ucuz. Orada ucuz en azından.
Bu erik.
Eriyip şey olmuş değil mi bir tanesi?
Evet, eriyip tekrar şey olmuş. Bu bademlisi.
Hmm. Çok yoğun bir badem tadı geliyor.
Hmm.
O bademi hissedebiliyorsun. Badem severler için belki çok güzeldir.
Türkiye'de aromalı bir şey yediğiniz zaman eğer ki kaliteli bir markadan almadıysanız o ürünü tam sahip olamazsınız o aromaya. Direkt bir tane yedik ve hani içinde aslında bademler öyle çok büyük de gözükmüyor ama çok yoğun bir badem tadı geliyor. Belki şurupla falan mı destekliyorlar bilmiyorum ama güzeldi yani.
Ama çok şey yani. Hani ben çok badem sevmediğim için çok şey yapmadım ama.
Ya şey beklemeyin ama ekstrem farklı çok kaliteli bir çikolata değil. Normal bir çikolata ama güzel.
Evet.
Şekeri bir tık düşük gibi.
Evet. Bu arada şey, Kanada'nın diğer çikolatalarına göre çok ucuz bu. İçeriği temiz ve ucuz yapılabiliyormuş.
Bu neyliydi?
Bu peanut butter'lı yani şey.
Bu şey gibi, karamio var ya, içinde kreması olan şey, karameli olan.
Evet. Ona ben.
Ona benziyor görüntü olarak.
Zaten fıstık ezmesi.
Bu arada bu videoda herhangi bir şekilde reklam veya işbirliği yok. Markaları yani öyle anlatmamız gerektiği için şu an konusuyken bahsediyoruz. Haberiniz olsun.
Evet. Hmm.
Aa, bu çok iyi.
Bu Amerika kıtasında peanut butter'ı çok seviyorlar.
Bence bu çok iyi.
Fıstık ezmesini kahvaltıda yiyorlar. Bagel'ın içine sürüp yiyorlar. Bayağı her şey, her şeyin fıstık ezmeli şeyini bulabilirsin versiyonunu.
Bence bu bayağı iyi ama.
Güzel. Yoğun bir tadı da geliyor. Tuzlu aparatifim yok. İstiyorsan şekerle biraz ağzımızı yumuşatmak için şey yapabilirim.
Bu Sour Patch'ler sanki şeyde de var ya. T R'de de var. Belki farklıdır tadı falan bilmiyorum.
T R'de var mı?
Sour Patch var. Ama ben çok fazla jelibon yemiyorum. Doğrusu mu var mı bu bilmiyorum. Göster bakalım kameraya.
Açıkçası ben, ben de emin değildim.
Ama bir farklılık olsun diye.
Var bu.
Ya tuzlular çok güzel tuzlular var. Cipsli falan filan ama Canadian boy, yani Amerikan boyları hep büyük. Yani bunu anca eğer başka bir zaman başka bir video için yapılabilir. Ben açayım mı? <laughs> Bunun içinden
Adamın kafası koptu.
içinden düzgününü seç istiyorsan.
Bu insana ne lan bu?
Bu, bu işte adam normalde bizim erimiş biraz çantamda biraz basınçtan şey olmuş.
Yani belki sevenlerimiz vardır da bana çok şey gibi geliyor. İlaç gibi geliyor bu.
İlaç mı?
Evet.
Ben çok seviyorum bunu.
Bak ekşi tozu ben de seviyorum. Özellikle şu bakkallarda, mahalle bakkalında uzun olur ya böyle upuzun böyle yersin yersin ona benziyor ama bu ondan kalitesiz bence.
Buna benziyor. Ölüm vuruşunu en son mu yapayım?
Ne bu?
Bu özel aldım. Bunu özel bir market var Kanada'da. Orada birkaç parça vardı. Çok güzel şeyler vardı aslında getirmek istediğim.
Acı mı?
Bu ölüm acısı. En, en acı biberlerden biri.
Bunu yedikten sonra ya diğer şeylerin tadını alamazsak?
Yiyemeyebiliriz. O yüzden bunu en sona yiyelim.
Tamam.
Bu gerçekten Kanada'ya özgü bir şey. Ee, Almanya'da şeyden geçilirken falan hep sıkıntı yaşadım. Bunu açtılar, baktılar bu ne diye. Bu pickle, hatlama pickle, turşu ve Amerikan yapımı, Amerikan turşusu.
Turşu.
Genelde şekerli oluyor ama acı aromalı bu.
Nasıl açacağız?
Nasıl açacağız? Üstünü açacaksın, dikkat et suyu dökülmesin. Oradan değil.
Ben mi ısırayım ilk?
Isırabilirsin. Bir dene bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Bu ne ya?
Ya bunu genelde Türkler beğenmiyor.
Oğlum bu ne ya?
<laughs> Kocaman. İşte yani havaalanında geçmedi zaten. İnsanlar bir merak etti, açtılar, baktılar bu ne diye.
Başka bir şey zannetmişlerdi.
Sosis falan zannetti. Hep sosis gibi bir şey var diyorlardı gümrükten geçerken.
İğrenç bir kokusu var.
<laughs> Bir ısır bakalım. Acılı.
Ay Furkan bunu hiç beğenmeyeceğim gibi hissettim.
Beğenmeyebilirsin ama sırf denemen için getirdim. Bu bayağı Amerika kıtasına özgü bir şey. Ne oldu? E, beğendin gibi ikinci ısırığı aldın. <laughs> E, ikinci ısırığı aldın.
Bu başka bir aromayla çok güzel olabilir de acı aroması güzel değil. Turşu çok iyi.
He. Acı aroması iyi değil.
Bence güzeldi. Çirkin değil yani.
Bu
Ağır bir turşu. Yumuşak turşu sevmiyorsanız sevmezsiniz. Ben sevmem aslında yumuşak turşu da. Kötü değil ya.
işte şeylerin yanındaki turşu da bu. Hmm.
Kötü değil yani. Ha, arar mıyım? Aramam. Önüme konsa yer miyim? Yemem. Ama tadına baktım ve fena değil.
Yemeğin yanında falan güzel gidebilir. <laughs> Ama acı gerçekten boğazımı yakmaya başladı.
Yok ya. Fazla yapay gibi.
Açıkçası bunu Almanya'da da gördüm.
Bu Reels diye bir şey var. Reels's mı ne bu? Bunu Almanya'da da gördüm. Ama Türkiye'de gördün mü böyle bir şey?
Hiç hatırlamıyorum. Varsa da belki çok büyük marketlerde vardır. Ben de hiç böyle abur cubur açıkçası araştırmadığım için varsa da bilmiyor olabilirim. Cahilliğime verin.
Bu Kanada'daki ve Amerika'daki her benzinlik marketinde olan bir şey. Mutlaka.
Bizim şey gibi mi?
Bizim Ülker çikolatalı gofret gibi.
Ülker çikolatalı gofret.
Aynen öyle. Yani hani oradaki her girdiğiniz markette bunu bulursunuz. Kahve aromalı bir şey. En son iki buçuk yıl önce bir kere tattım, sonra bir daha almadım. O yüzden unuttum.
E niye bana getirdin? Adam sevmediği şeyi.
Sen seversin diye dedim ki sen sevebilirsin diye düşündüm. Bir tat bakalım. Böyle küçük küçük böyle kutunun içinde bir sürü küçük küçük parça var.
Sen bunu nasıl sevmedin? Bunun kokusu bile çok iyi geldi lan.
Kahve aromalıdan kastım bu. Şimdi bir ısır.
Önce bir sen ye. <laughs>
Kahve aromalı, evet hala hatırladım. Peanut butter ve kahve.
Oğlum çok güzel lan.
Güzel mi? Şu an bana da fena gelmedi ama çok sevmiyorum. <laughs> Bak mesela çok yiyemem. Bu kadar bitti. Daha fazla yiyemem mesela.
Ama zaten açıp da bütün bir paketi yeme hayali kurmamalısın. Ama bir şeye bakmak istiyorum. Yani yemek istemiyorum aslında daha fazla şu an ama.
İşte kahve peanut aromalı böyle şey.
Hmm.
Ne oldu? Ha, içinde peanut butter var. Yani şey e, fıstık.
Peanut butter'ı anladım. Fıstık ezmesi var içinde de.
Ama kahve aroması var değil mi sanki bir?
Kahveyle alakası yok.
Kakao mu full o zaman?
Yok, kahveyle alakası yok. Kahveye benzemiyor da zaten. Sen reseptörlerin bozulmuş.
Ben iki buçuk yıl önce hatır, demek ki hatırladığım buymuş. Peanut butter'ı belki ilk zaman geldiğim zaman çıkaramamış da olabilir. Kahve aromalı, evet hala hatırladım. Yani en son aklımda kahve tadı diye kalmış.
Şimdi ben seçebilir miyim bir tane?
Yes.
Şimdi bunun Amerika'ya özgü olduğunu mu inanarak aldım?
Hayır, o Avrupa şeyi tamam.
Yani bu benzinlikçilerde pahalı olarak satılır.
Satılıyor mu?
Almanya'dan bütün akrabalarımız getirir.
O mu?
Evet ve ben bunu çok severim. Bunu zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Ekstra bir şey değil yani. Güzel bir şey.
Tofifa. O zaman açma. Geri götüreyim. <laughs> Açıkçası fiyatı da pahalı değildi öyle aman aman.
Nasıl yani? O zaman al götür.
Ne kadar yok, şaka yaptım, ne yapıyorum? Allah Allah. Bunun paketlemesi çok güzel ama.
Ama hiç yemedin mi Türkiye'de bunu daha önce yani?
Türkiye'de yemedim. Ben Kanada'da yedim ilk bunu.
Ya emin misin ya? Bayramlarda falan sürekli bunu yerdik biz. Almanlar getirirdi. Alman kuzenlerim.
E benim hiç Alman akrabam yoktu ki.
Doğru, sizinkiler Kanadalı.
Almanca.
<laughs>
Yani Alman akrabam yoktu. O yüzden hiç bilmiyorum. Hatta alırken dedim ki bu Türkiye'de var mıydı yok muydu ben de düşündüm. Sonra ama dedim Buse bunu sevdiğini hatırlıyorum. Bir ara bahsi geçmişti. Alayım bari dedim.
O zaman demek ki yediğimi biliyordun yani bunu.
Evet, yediğini biliyordum ama en azından sık yemen için aldım.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Belki yıl olmuştur yani yediğim, en son yediğim için.
Karamelli ve güzel.
Karamel her şeye yakışıyor.
Amerika menşei. Bu taraf, bu taraftaki fabrikalar üretiyor. Neymiş? Made in Germany. Sallıyormuş.
İlla gözüyle görecek abi. Sakalım yok diye inanıyorum.
Neyse ben Germany'ye de gittim. Germany'den almışım gibi say. Şunlar çünkü Almanya'dan aldım. Yani çok yerim yoktu. Dedim ki şunu ilk kez gördüm. Merak ettim.
Bir şey söyleyeceğim. Biz bunun için geçen sene marketlerde birbirimize girmedik mi? Ozmo minik yumurtalar için bayramlık. Herkes sevgilisini almadı mı? Stoklar bitmedi mi? Ona benziyor. Aynı ürün değildir ama
Kanada'da da vardı. Ben büyük küçük paketini bulamadım, sana almamıştım.
bu bayağı büyük bu arada.
Bu bizim şey bayramlarımız var ya, o zaman satılıyor bunlar.
Bizde şey Paskalya.
Ee, Paskalya zamanlarında satılıyor. Paskalya zamanları bunlar deli gibi bu tarz yumurtalar satılıyor.
Şey işte. Şunun daha da küçüğünü düşün. Bu arada bu benim beklediğim boyuttan bir tık büyük açıkçası. Bak bunun yarısı kadar şöyle Ozmo'nun var.
Hmm.
Bir dönem TikTok'ta viral olmuştu. Herkes sevgilisini alıyordu. Tabii sen iyi bir sevgili olmadığın için <laughs> bunları bilmezsin.
<laughs> İşte bak şu an bildiğim için almışım.
Ya. Hmm, ama çok farklı. Ozmo'nun böyle değil. Ozmo'nun içinde süt kreması var direkt. Bu çok iyiymiş.
Bu arada çok güzelmiş. Bayıldım.
Bunu deneyin. Vardır belki Türkiye'de, bilmiyorum. Çünkü Kinder'in bayağı ürünü satılıyor ama.
Daha önce görmemiştim, o yüzden aldım.
Bu ne biliyor musun? Tek atıyorum.
Kit Kat Rulo.
Nutty Max.
O ne?
Abi Nutty Max'i bilmiyor.
Nutmeg ya.
Var ya bir paketin içinde iki tane.
Ya o Twix ya.
Hayır, Twix değil, Nutty Max.
Bizim orada Twix onun adı.
Ha, bu işte.
<laughs> He.
Aynısı bu arada. İçi çıtır gofret.
Evet. İçi şey gofret.
Dış içinde de krema. Krema, çıtır gofret, çikolata.
Çikolata. Evet doğru.
Şu. Aynısı.
Şimdi bu da Kanada'ya özgü bir şey. Yani bunun Kanada'ya özgü bir şey olduğunu düşünüyorum. Başka bir yerde görmedim.
Hani sıfır araştırma. Markete girmiş ve bu kesin Kanada'ya özgüdür deyip almış.
Ama bak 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 Proudly Canadian Company diye bak. Bu Kanada yapımıymış.
<laughs> Tamam, aferin. Aferin gel.
Bunu Kanadalılar çok seviyor.
Tebrikler. Tebrikler.
Thank you so much. Bunu <laughs> sağ
Tebrikler. Ne tebrik ederim. <laughs> Bisküvili çikolata. Çok severim.
Bu benim Kanada'da yediğim en bayıldığım çikolatalardan biri. Yani bayıldım derken şey, böyle şey yani. Kanada özgü marketlerde çok olur. Bunun sütlü çikolatasını pek bulamıyorum. Bitiriyorlar genelde. Çünkü çok güzel gözüküyor. Bu Kanada'nın sanırım başkentindeki şey bu. Binası. Sallamış da olabilirim. Bisküviyle çikolata bir araya gelince çok hoşuma gidiyor.
Yeşil paketli Scooby-Doo vardı üstünde. Bir tık böyle muzlu gibi de bir aroması vardı sanki çikolatasının. Çok güzeldi.
Yine gof şeyin üstünde, bisküvinin üstünde.
Aynen, bisküvinin üstünde çikolata ve çocukken ona bayılırdım. Neden kaldırıldı, neden üretilmiyor bilmiyorum ama. Petito Choco Choc'muş. This one. Petito çok daha güzel bence bundan. Yani o kadar bayılmadım ben buna. Çünkü ne biliyor musun? Bisküvi okey de çikolatası çok kalitesiz.
Çikolatası. Ya siz alışmışsınız.
Şeyli çikolata, basılmış çikolataları. Sade, doğal, çok güzel. Şimdi bunu da Almanya'dan aldım, Münih'ten. Açıkçası ne olduğunu bilmiyorum. Çikolata yani ama böyle kutularla falan satılıyordu.
Anlatsana olayını. <laughs> Ne oldu biliyor musunuz? Bu geldi arkadaşlar. Markete gittik. Market alışverişi yapıyoruz. Dedi ki işte Almanya'dan da bir iki tane bir şey aldım dedi. Bir onlara da bakarız dedi. Farklı geldi gözüme falan dedi. Sonra bir markete girdik Gürcistan'da. <laughs> Rafta bu duruyor.
Ama bu aynısı değildi.
Napolyon mu vardı onda?
Farklıydı. Bu, bu çok pahalı. Bu, bence bu değildi. Benziyor muydu yoksa?
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum oradakinin kutusunu ama aynen bunun gibi böyle premium bir kutusu vardı.
Bunun gibi kutusu vardı.
Furkan da aa burada da satılıyormuş falan diye üzüldü sonra.
Tabii üzüldüm. Ben oradan o kadar özel diye getirdim. Bir baktım burada da satılıyor. Ama bence Türkiye'de satılmıyor abi. Bak bak satılmıyor kesinlikle.
İnşallah satılıyordur. <laughs> Şu videonun yorumunun altına bir yazsın abi satılıyor.
Satılmıyor, satılmıyor.
Dolandırılmışsın falan.
Bunu da ama Almanya'dan. Valla bu pahalıydı bayağı.
Ne kadar?
Herhalde üç tanesine bir kaç euro vermişim? altı buçuk euro vermişim üç tanesine. Ta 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 tan. Ta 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 ta.
Ha, bunu da göstersen paketlemesi bayağı güzel içinde de.
Abi içinde üç tane var sadece. Tanesi iki euro olan, iki küsür euro olan o çikolata.
Euro kaç? kırk mı şu an?
kırk sekiz elli yani iki küsür desek tanesi yüz yirmi yüz otuz T L olan bir şey.
elli.
Şöyle vereyim ama.
Yani şimdi şunu yiyip yüz otuz lira mı yemiş olacağım?
Kız dur. Arkasında da varmış.
altı tanesi mi?
Tanesi, tanesi bir buçuk euroya falan geliyor yani.
<laughs>
<laughs> Bir, bir buçuk euro. Altı taneymiş. Tam dolandırılmamışız.
Furkan bu likör kokuyor gibi sanki ama. Ben alkol kullanmıyorum ama ya içindeki, içindeki sos böyle kokuyor ya ya da yani bilmiyorum.
Önce tadına bakalım, ondan sonra.
Votre toast, je peux vous le rendre, Seigneur, Seigneur, car
Bu kesinlikle alkol içeren bir şey bence. <laughs>
peuvent s'entendre. Pour plaisir, pour plaisir, ils ont les combats.
Çok kötü. <laughs> Yemin ederim.
<laughs> Niye pahalı oldu belli oldu.
O acı alkolün tadı geldi mi? Oğlum acayip kötü.
Abi bu kadar kötü olacağı aklım ucundan geçmiyor.
<laughs> O kadar o kadar hayaller kurmuştum kutusunun üstünde.
Kolonyayı yemişim gibi hissediyorum ya. Bildiğin kolonyayı içtim ya. Etil alkol bir şey yazıyor. Bir de Almanca yazıyor.
Bu kadar ısırabildim abi. Bayağı kötü ya. Yani bilmiyorum, alkol sevenler belki sever ama ben özellikle çikolatayı hiç yakıştırmıyorum. Alkol de sevmediğim için genel olarak.
Ulan falan çıkmasın öyle bir şey.
Vallahi ben korktum, öyle bir şey çıkmasın.
Almanya'da legal mi?
Bilmiyorum ki. Öyle bir şey çıkmasın. Hiç haberim yok.
Düşünsene yasakmış buraya ve sokmuşsun bunu falan.
Vallahi arkadaş.
<laughs> Çikolata diye getirmişsin.
O şeyi kes bu arada dediğim kısmını.
Neyi?
O, o kelimeyi kullandım, o şey. Bunu sil, tamam mı? O kelimeyi ya beep at ya bir sil, bir şey yap. Yani hani oraya bir mutele. O kelimeyi kullanmayalım. Kötü böyle bir korktum yani. Hani tadı çok garip. İçinde farklı bir şey olduğunu hissettiriyor. Şimdi çok alkol kullanmadığımız için anlayamadım yani.
İçerik listesinde brandy alkol ifadesi geçmektedir. Ayrıca bu Amazon sayfasında bu içeriğin alkollü olduğu ve çocuklara satılmaması gerektiği yazmaktadır diyor. Dolayısıyla alkol tüketimi sakınan, dini ya da sağlık açısından alkol kullanımından kaçınan kişiler için bu ürünü tercih etmeden etiketi dikkatle okumaları önerilir. Yani ne arkadaşlar?
Ama
Yurt dışından herhangi bir şey alıyorsanız kabına aldanmayacaksınız. Yani elime alır almaz o iğrenç koku burnuma doldu zaten benim.
iyi de abicim arkasına biri İngilizce bir açıklama yazsın. Ben nereden bileyim yani? Hani ben normal çikolata sandım. Bir sürü vardı.
Haklısın, sana bir şey demiyorum bu arada. Çok haklısın. Alkol tüketmiyorum. Mesela nereden bunu anlamış olabilirim?
Demek ki tüketiyorsun.
<laughs> Evet.
Burada bunu anladık yani.
Evet arkadaşlar, bunca zamandır yalan da söylediğim alkol tüketmiyorum.
Bak ben anlayamadım. Acaba dedim şu mu bu mu dedim, yoksa şu mu lan falan dedim, böyle kelimeyi söylemiyorum ama yani bu hemen dedi ki alkol mü dedi, likör lan mı dedi.
Ya ben
Zaten bunlar ne, ne içiyorsa şeyini mesela türüne kadar bildi yani.
ya bilmiyorum artık likör mü diye geçiyor da çikolatada alkole genelde likörlü çikolata denir ya, o yüzden dedim. Nereden anladım biliyor musunuz? Ben ortaokula gidiyordum. Bir tane arkadaşım bir tane çikolata getirdi okula. Dönüp dedi ki muhteşem bir çikolata. Bir içiyorsun dedi ama falan.
Uçuyorsun falan.
<laughs> Öyle bir şey, tamam mı?
<laughs>
Bana anlatıyor. Dönüp dedi ama dedi sen dedi bunu dedi iç, yemezsin dedi. Çünkü dedi senin ailen dedi fazla dindar ya falan dedi. Ben dedim yo yerim.
He.
Yedim abi. Tadı, tadı ve kokusu aynı bunun gibi. O gün o kadar tiksinmiştim ki bu kokuyu nerede alsam bilirim yani. O kadar net hoşuma gitmediğini söyleyebilirim.
Ulan bir de altı euro vermişiz, altı buçuk euro.
Ye bari boşa gitmesin.
Ya aman diyeyim.
<laughs>
Videonun bitiş şeyi bu olacak. Bunu da yine Kanada'da e, turşuyu aldığım yerden aldım. Özel o Amerikan malzemeleri satan bir yer vardı. Bayağı apacı. Biz yanacağız. Videolara falan çıkan biber bu.
Ya hiç yedin mi daha önce?
Hiç yemedim.
Önce ben mi deneyeyim? Bayanlar önden mi?
Ah bence aynı anda atalım mı?
Oo.
Yok ne yapalım? Aynı anda atıp bu acıyı şey mi?
Bir şey söyleyeceğim. Acı kokmuyor. Çok fresh bir kokusu var.
Allah Allah. Yani Ghost Pepper deyince çok ekşi mi lan yoksa bu? Uyarı falan var abi. No, neyin? Nutri, Nutrifiction diyor ne? Ne diyor oğlum?
Flame Tower Candy yazıyor üstünde.
<laughs> Flame Tower. Abi bir şey diyeceğim. Bende şey de var. Basur da var. Beni yakma.
Oğlum bu şey, asıl bu olabilir mi?
Hayır ya.
<laughs> Bak benim, bak böyle şekerler var böyle. Uçurma bizi.
Yok yok. Onu, onu, onu satsa orada satmaz.
<laughs> Bir şey.
Ghost Pepper. Acılı bu ya. Ghost Pepper'mış sadece.
Tamam hadi.
Acılı.
Hazır olduğunda.
Ah, sırasıyla değil. Birlikte aynı anda mı?
Tamam aynı anda.
üç, iki, bir.
Isırıyor mu, emiyor mu?
Isırdım.
Hiçbir şey yok. Korkuyorum bir şey olacak diye bekliyorum. Ne oldu? Hala bir şey hissetmedim. Yemedin mi? Hı? Yedin mi? Abi acılık gelmeye başladı değil mi? Ya, yavaş yavaş <laughs> akmaya başladı. <laughs> Ama o kadar kötü değil. O kadar kötü değil. Hayır hemen su içmeyeceğiz. Dur.
Hiçbir şey bunun acısı bu arada.
Normal ya bu.
Ya bunlar
Ah, acı. Gerçekten acı. Artıyor oğlum her dakika. Acı değil diyorsun, artıyor her dakika. Boğazım şu an yanıyor boğazım. Ama dünyanın en acısı falan değil de öyle. Bir an korktum alev çıkacak falan diye. Hepsi bu kadardı. En çok hangisini beğendin?
en güzeli bu ki Ozmo'ya benzettiğim. Çok iyiydi.
Evet o da güzel. Kinder'ın şeyi ben de onu çok hoşuma gitti. Benim en çok hoşuma giden bu. Ben bunu seviyorum ya. Ekşi ekşi çok hoşuma gitti.
En beğenmediğim ne diye sor.
Bu. Yani beğenmediğimiz net şey şu içkili.
Bu abi acayip kötüydü ya. Evet. Bayağı bir uzun sürdü bu arada. Yani çok bir şey getiremedim dedin ama biz kırk dakikadır herhalde video çekiyoruz.
Yani bir on beş yirmi dakikası bunun boş şeyler ama yine de yirmi yirmi beş dakika bile uzun.
Evet. Bir an önce bitirelim çünkü şarjı çok az kameranın.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Gürcistan'da bulduğumuz farklı atıştırmalıkları da deneyeceğiz. Yani dediğim gibi bilmiyoruz Gürcistan'a ait mi ama gözümüze farklı gelen her şeyi alıyoruz. Bakacağız tadına. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.